Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Olsun. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Güzel başarılar dilerim size. Harika. Sağ olun.
Havuzda çalışan arkadaşlar.
Evet. Nasılsınız? Merhaba. Merhabalar. Başarılar, başarılar. Başarılar. Tabii ki alırız. Fazla değil. Yani 20 yıl sonra yaşanan bu deprem şiddetindeki bir depremden sonra hepimizin güle oynaya, işine, evine gitmesi gerekirdi. Biz eğer milletimize hala bu kaygıyı, bu tereddüdü yaşatıyorsak, burada hep birlikte çok büyük sorumluluğumuz var demektir. Merhaba. Nasılsınız efendim? Kötü bir şey yok inşallah.
Bunlar bir devrildi herhalde, değil mi?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Zarar var mı hiç şeylerde?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, evet. Biraz estağfurullah, ne demek, onur duyarız.
Buralara kadar zahmet ettiniz.
Her zaman geliriz. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Allah beterinden korusun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Evet, yani tabii makul bir büyüklükte bir deprem ama insanlar endişeleniyor.
Peki.
Bizi destek olacağız. Onun için arkadaşlarım burada sıkı bir takip yapacak. Onun için Genel Başkan Yardımcımız Ankara'dan geldi. Biz İstanbul'dan geldik. Yanınızdayız, destek olacağız. Gençler bir an önce okullarına başlasın istiyoruz. <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Evet, tekrar kolay gelsin.
Hep beraber yaraları saralım.
Çıkıyoruz arkadaşlar.
Ya çok geçmiş olsun. Allah razı olsun. Beterinden korusun. İyi misiniz?
Elektrik sistemimiz hazırdı zaten.
Harika.
Elektriklerimizi de yukarıdan çektik, ısıtıcılarımızı.
Çok geçmiş olsun.
Yerde
Allah beterinden korusun. Allah sizi de korusun. Çok geçmiş olsun dayıcığım. İnşallah.
Her gün buradalar başkanım. Her gün.